Parlamento kararları. Ve arkadaşlar parlamento kararları çoktur. Ben size sadece birkaç tanesini yazacağım. Birçok parlamento kararı vardır. Bakınız mesela arkadaşlar meclis hatırlıyor musunuz? Kendi iç kurallarını kendisi yazıyordu. Meclis iç tüzüğü diyorduk buna biz. Yöntemsel bağımsızlık gereği kendi çalışma düzenini kendisi belirliyor demiştik. Meclis iç tüzüğünü yazar. Bu kanun değildir, bir parlamento kararıdır. Veya oturuyordu bir tane milletvekilinin dokunulmazlığını kaldırıyordu, hatırlarsınız. Dokunulmazlığını kaldırıyorduk. Ne oluyordu sonra o? 7 gün içinde Anayasa Mahkemesi'ne başvuruyordu. İşte o milletvekilinin dokunulmazlığının kaldırılması bir parlamento kararıdır. Ya da milletvekilinin tamamen düşürülmesi. Yani sen milletvekilliği yapacak bir adam değilsin. Elinden alıyorum. Hatırlayınız bazı sebepler saymıştık. İşte bağdaşmayan işte ısrar ederse, devamsızlık yaparsa gibi. Bu tür durumlarda ne oluyordu? Adamı milletvekilinin elinden alabiliyordun. Veya arkadaşlar diyelim ki Cumhurbaşkanını söyleyeceğiz ileride. Vatana ihanetten suçlamak. İhanetten suçlamak. Arkadaşlar ya da RTÜK ya da Sayıştay üyelerini seçmek.